Oo. Arkadaşlar. No, no arkadaşlar. O değil. O dokuz el bastı bitti.
This is so lame.
Ha, kankam geldi.
Can't believe I have to do this.
Neyse bir maç yapak da. Neden sekiz bit, ben sekiz bit oynamıyor? Hile misin yazıyor adam ya. Tövbe estağfurullah. Atafudi. Ya neydi Ali mi neydi? Hile misin kanka, bana da göster. Ya oğlum bak ben görev verin diyorum, siz I D'nizi yazıyorsunuz kanka. İşte işte. Baba baba baba. Ne diyorum acaba ben? La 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 la. Aga be aga be aga be. Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum? Ahmet! Ahmet bak düşme ha. Frank Mendy. Frank Mendy mi? Aga be. Kanka aga saldım sana, tamam. Gelin lan buraya. Hayır. No. No. Yeah. Ba, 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 ba. Allah kaç kaç. Oh, kaç canım kırk kaldı. La attım vallahi. <laughs> Atamadım. Kanka acayip. Welcome Frank Mendy. Tut şunu. Ne diyor oğlum?
Ama neden Şehelli seçtim? Şehelli. Şehelli. Yani. Hop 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 hop. Kanka vallahi size özür dilerim. Sizin ultinizi, hiper şarjınızı şey yaptım. Hadi hadi Ömer tuttu. Ne diyor oğlum? Yani onlar olmaz. Para para para. Bu atarsa tık. Bakın şimdi izleyin. Deniz göklerde. Na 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 na. Direkt tersi kötü. Nasıl kapatacağım kanka? Yavaştan kapatıyorum ben. Şimdi arkadaşlar isteklerinizi de kabul edelim. Elegant. İyi oyundu. Okey kanka. Gitmem gerekiyor. Görüşürüz. Diyorum. Siz de abone olun.